Taha Özhan, İran ambargodan kurtuldu mu? Ambargo modern bir uluslararası cezalandırma metodu olarak algılansa da kadim bir araç olduğunu fark etmek için savaşlar tarihine bakmak yeterlidir. Zira farklı muhasara şekilleri insanoğlunun kadim dönemlerinden beri kullandığı bir araç. Sadece bin dokuz yüz seksen sonrası göz önüne alınsa bölgemizde ambargo rejimlerinin en ağır şekilde hayata geçirildiği ve büyük maliyetlerin ortaya çıktığı görülür. Bu ambargoların her birisinin araçları ve amaçları farklı olsa da toplamda bir cezalandırmaya hizmet etmeleri kaçınılmaz olmuştur. Örneğin İran ve Irak ambargo denilince akla ilk gelen ülkeler olsa da bugün Filistin tam anlamıyla toplu bir cezalandırmaya tekabül eden ambargo rejimine tabi tutulurken Rusya da yoğun bir ekonomik ambargo rejimini yönetmek zorundadır. Ambargo rejimi sadece ilgili ülkede acımasız bir toplu cezalandırmaya yol açmakla kalmamakta, aynı zamanda büyük bölgesel ekonomik ve siyasi maliyetler de üretmektedir. Mesela Irak uzun yıllar modern dönemlerin en ağır kabul edilebilecek ambargo rejimine tabi tutuldu. Saddam'ı devirmeyi hedefleyen ambargo büyük ölçüde Irak halkını cezalandırarak bütün toplumsal dokuya en az Saddam rejimi kadar tahribatta bulundu. Benzer şekilde İran'a karşı uygulanan ve İran'ın nükleer silahlanma girişimiyle boyut değiştiren ambargolar dizisi de ülkede tahmin edilenden ya da görünen yüzünden çok daha derin maliyetlere yol açtı. İran ambargosu görünen ve bilinen ekonomik maliyetlerinin yanı sıra devrim sonrası yaşanması beklenen normalleşme sürecinin önce gecikmesine, ardından da sürekli tehdit altında var olma reflekslerinin icat ettiği bir devlet aklının ve toplumsal yapının oluşmasına sebep oldu. Bu durum zaten tarihsel güçlü kökleri olan İran yabancılaşmasının ve izolasyonunun tahkim edilmesine katkı sağladı. Ambargo rejiminin sebep olduğu izolasyonu kırmanın yolu olarak devlet dışı aktörlere yapılan büyük yatırım zaman içerisinde İran devlet aklının da dönüşmesini sağladı. Diğer yandan yaşanan süreçte ambargo rejimini kıracak ve İran'la işbirliği geliştirecek bir bölgesel aktör ortaya çıkmadığı gibi, farklı gerekçelerle bölgesel statükonun unsuru, hatta nöbetçisi konumundaki ülkeler de İran'a uygulanan ambargodan faydalandılar. Tıpkı Irak'a ambargo yıllarında Suriye, İran ve Ürdün'ün farklı yollarla ambargo rejiminin gayri resmi aktörleri haline gelmeleri gibi. Ağır ambargo yıllarında gerek bölgesel düzenden dolayı gerekse de her bir ülkenin içinde bulunduğu şartlardan dolayı dayatılan izolasyonu kıracak bir siyasal yaklaşım gelişmemişti. Bugünse ambargo rejiminde yaşanan değişimin bir fırsat sunduğu muhakkak. İran'ın nükleer programına ilişkin sorunun çözümü yolunda P beş artı bir ve A B ile İran arasındaki kapsamlı ortak eylem planında on altı Ocak iki bin on altı tarihi itibariyle uygulama gününe geçirilmesinin ardından kalkan ilgili ambargonun sadece İran için değil, bölgemiz için de değerlendirilmesi durumunda pozitif neticeleri olacaktır. Öte yandan İran, üzerindeki ambargoyu kaldırmak için özellikle iki bin üç Irak işgali sonrasında izlediği politikalarla ironik bir durumun ortaya çıkmasına yol açtı. İran, Batı'nın uyguladığı ambargodan kurtulurken Bölgesinde ambargo dünyasını fazlasıyla derinleştirecek, müzahir unsurlarını tamamen yabancılaştıracak bir pozisyona yerleşmeyi tercih etti. Son beş yılda bu politikasını kanlı hale getirerek de geri dönülmesi zor bir ambargoyu kendi kendisine inşa etmiş oldu. Irak'ın işgaliyle başlayan mezhepçi savrulmayı Suriye'de yoğun bir şekilde sürdürerek ana siyasi ekseni haline getirip Şii jeopolitiğine hapsolmuş oldu. Gelinen noktada bu kısır döngünün sebep olduğu ambargo rejimi sadece İran'a değil, bölgesel aktörlerin tamamına zarar verirken muhtemel bölgesel potansiyel işbirliği alanını da zehirlemiş durumda. Nihai olarak İran'ın büyük ölçüde küresel finansal ve ticari sistemin doğrudan aktif bir unsuru olmasını engelleyen ambargonun kalkmasıyla kazanacakları kısa vadede İran lehine araçsal bir rahatlama sağlayacak olsa da İran'ın kendi eliyle inşa ettiği bölgesel ambargodan çıkmadığı sürece sahici bir normalleşme yaşaması mümkün görünmüyor. Taha Özhan, Star.